Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Farming Simulator iki bin on altı oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Otomatiğe vereyim arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşım var bir tane. Harun Kısa sıfır yedi kanalından Harun yanımda.
Merhaba.
Ha arkadaşlar, Harun Kısa sıfır yedi kanalına da abone olun arkadaşlar. Şimdi ben bunun arkasından bir saban atalım. Arkadaşlar oyunun hiç mantığı yok. Saban direkt böyle takılmaz ki. Şöyle yaklaş.
Oyun bu oyun.
Normalde elimle ben takıveririm. İndirelim indirelim. İndirdim. Oyunda kontroller çok zor. Uzun, önceden ben bunu oynuyordum ama hı, kolaymış. Arkadaşlar benim çektiğim videoların devamını da yakın, yakında atacağım. Mesela Dark Riddle, Hello Neighbor hepsini yakında atacağım arkadaşlar. Şimdi Hello Neighbor arkadaşlar öyle ayarlaması falan zor.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Duydunuz arkadaşlar. Ya ben bunu süremem abi. Sen hidroliği indir. Ben şu diğer kankayı süreyim. Bayağı olmuş. Yavaş git, yavaş git. Adam benimle kapışıyor bildiğimiz. Hayır mı abicim? Arkadaşlar bu adam bana sataşıyor bildiğimiz. Abicim. Sorunun ne senin? Ya bak şuna bak ya.
Arkadaşlar ya lan bot trak süremiyorum ki. Neyse şuraları ilk çift salam etsin bakalım. Ben de o zamana da şuraya geçeyim. Adam yüzünden ayarım bile kaçtı ya. Şimdi ben bunu ayasını mayasını biçeceğim.
Arkadaşlar yapıp geleceğiz biz.
Arkadaşlar bir sorun çıktı. Bir bekler misin?
dokuz yüz
Tamam arkadaşlar, sorunu hallettik. Şimdi siz biraz bir ara verin. Ben şu tarlayı biçip geliyorum. Arkadaşlar tarlanın birazını biçtim ama biçer, dö biçer döver doldu.
az kaldı. İnşallah.
Biçer döver döver biçer. Neyse artık. Doldu bak. Kolunu da açmış kulpunu. Bekliyoruz biz. Abi ben bu ben abi bu oyunu senden daha iyi. Değirmene götür diyor. O yoldan git diyor. Ben de hiç uğraşamayacağım. Arkadaşlar şu tapu da bizim, bak şuradaki biç, şuradaki biçili yer. Burası değil. Bak önümüzdeki burası. Burası bizim yerimiz. Arkamdan arkamdan tom, tomurcuklar bırakıyorum arkadaşlar. Görev çünkü bunlar. Hemen şurada bilmiyorum. Traktör de basmıyor ki.
Altı tam olacak.
Hı. iki kilometre bir kilometre basmıyor. yirmi altıda basıyor.
Sıra sıra
Traktör traktör otuz basar ama bu yirmi altı basar.
Traktörü yetmiş elli altı.
Yok ya, bu John Deere. Biraz önce demek demek istedim de John Deere diyecek. Oo Harun otuz bir bin T L.
Şurada
<laughs> Hiç uğraşamayacağım. İki saat adam.
Bu salınca kaç basıyor, otuz mu?
Salınca otuz.
Arkadaşlar ben de az sonra bunun videosunu çekeceğim.
Arkadaşlar Harun kız benim aboneliklerimden bakarsınız Harun kısa sıfır yedi. Harun var yani. Harun da bu oyunun aynısını çekecek ve ben de olacağım yanında.
Benim hesap kolay bulunuyor da bununki zor bulunuyor.
Ben
Adını değiştirdiği için şimdi kolay bulunuyor.
adımı kolaylaştı.
Çünkü normalde ben bunun hesabını bulamıyordum abone olmak için de. Şimdi adını değiştirdiği için ben bunu hiç değiştirmedim arkadaşlar. Benimki duruyor.
Senin Harun çok kullanmalı mısın? Neyse hadi. Devam edelim.
Yo bayağı var.
Osman. Osman çok kullanıyor. Osman diye otomatik verdi. Eğik biçme abi. Düzgün biç ha. Adamsın ya. Bak.
Arkadaşlar o dokuz yüz yedi var.
Abi kaplumbağa gibi.
Ne?
Neyse. Acele şeytan işidir. Az önce.
Nereye geç kaldım?
O kaplumbağa dedi. Şimdi buraları ben bir biçeyim.
Keşke bir el olsa da çapayla yapsa.
Hmm. Adam yok ki çalışacak. Olsa keşke.
Makineleri geliştirsen. Bir de motoru hızlandırsan.
Geliştiremiyoruz ki. Evet.
Yeni motor alsak.
Ha, yeni motor alacağım. Şunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle.
Az önce bakınıyorduk abi. Bu güzel.
Hı, bu yok ama bu, bu daha iyi. Ya, bu motorun tipi ne ya? Kıpkırmızı.
Bak şu doksan sekiz bin bir önceki. Ha, bu iyi.
yüz altmış iki bin yüz. Bak case iyi bu. Tamamdır. Sağ ol, mazot harcama. Abi ya. Ehliyetim yok. Bak şöyle iteceksin. <laughs>
Önüne takılmıyor mu lan traktörleri?
Bu oyun önüne takıldığında adam duruyor.
Acaba gerçekçi değil.
Yani iki bin yirmi üç çıkacakmış. Farming Simulator iki bin yirmi üç.
Yani iki bin on yedi gelmiyor diyelim değil mi? iki bin on üç atlamazlar.
Ama iki bin on yedi onlar bilgisayar sürümünde var.
Ha, var mı?
Var var. Telefonda yok. Telefonda iki bin on dört var bildiğime göre. iki bin on sekiz var. Bir de iki bin yirmi var. Şimdi iki bin yirmi üç gelecek.
Abi iki bin yirmi kötü ya.
Evet. Arkadaşlar altmış lira. Ben altmış lira falan vermedim ama şey yaptım ben. Happy Mod'dan indirdim.
Arkadaşlar boşuna boşuna para vermeyin. Benim Osman yükledi, ben de izlerken çok kötü.
Çok kötü.
Gra bundan daha kötü.
Bunun daha kötüsü. Bunun daha kötüsü arkadaşlar ya. Yani sıkıntı, para para tuzağı yani diyelim.
Kumar gibi. Parayı veriyorum boşa gidiyor.
Para tuzağı. Evet.
Osman abi senin para kazanıyor gidiyor.
Adam paramı saniye saniye yiyor da. E, önüne adam çıktı. Ben hiç uğraşamıyorum. Abi ya böyle kaplumbağa olur mu?
Para vallahi Gidiyorsun.
Paralar elden gidiyor.
Neden gidiyor ki?
Hı.
Arkadaşlar o
Kendim sürerim ben. İşçiye gerek yok. İşçi ne araya gitti ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Ben çocukluğumdan beri bu oyunu.
ha işçi alıyor parayı.
Parayı işçi alıyor. Kim alacak ki? Kendimiz yiyoruz sanki saniye saniye.
Ben de gulyabani
Bu yabani. Arkadaşlar bir iki dakika sonra bu da Harun'la falan da çek, Harun da çeker bu videoyu. Ben de olurum. Çünkü biz Harun'la yan yanayız. Onun telefonu da burada. Çekeriz videoyu. Mobilden oynuyoruz arkadaşlar yani. Mobilde bu oyun. Arkadaşlar Minecraft oynayacağım yakın zamanda.
Ben ne ki? Ben Clash of Clans'ı çekebilirim.
Ya ben de çekeceğim. Clash of Clans.
Ben sıfırdan başlıyorum. Ben geliştireyim. Yeni hesap kuracağım.
Ben beş seviye belediyeden başlayacağım arkadaşlar. Şu an beş seviye belediye yapıyorum. Neyse arkadaşlar devam edelim biz oyunumuza.
Biz oyunuma dönelim. Clash of Clans'a gidiyoruz.
Allah bilir ne zaman çekeceğim.
Arkadaşlar bu benle az önce dostluk maçında oynadı.
Ya Brawl Stars'la be, benim karakterim yok. on yedi tane var.
Hayır, Clash of Clans'ta.
He sen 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 sekiz seviye belediyesin, ben beş.
Ben E sen hileli mi?
Hilesiz.
Yok hileli.
Hileli benim kendi telefonumda. Ananın telefonunda.
Bu annen ki.
Ya. Arkadaşlar ya boş boş gezineyim diyeceğim.
<laughs>
Aa, kaplumbağa gibi.
Yürüyerek daha hızlı gidiyorsun.
Keşke yürüyebilsem. Böyle daha hızlı mı gider acaba, deneyeceğim.
Az önce on dört basıyordu, yine on dört basıyor.
Keşke oyun aşağı inebilsem ya. Yeni motor almam lazım. Ya hiç hiç verme şu işi. Hayır. Bu burada dursun. Şimdi ben şurayı bir ekeyim. Ekinler büyüsün.
Aa, sen ki.
Aa, bu traktörü bağlanıyor mu?
Böyle daha fazla görüyor lan. Böyle yirmi yedi görüyor.
Arkadaşlar ya. Bak Riddle gibi gülüyorum ya. Oyun güzel ya.
Arkadaşlar iki bin on dört online oynanabiliyor. Bu da oynanıyor herhalde. Hiç denemiyor. Ha, oynanıyor bu da. Ayarlardan. Haritaya bir bakalım bakalım. Hadi, hadi tatlı. Kafe var. Buğday falan alıyor. Süt alıyor. Ama ucuza alıyor bu. Bu iyi. Odun da alıyor bu. Bu odun. Ha, odun kesme aracı var. Şuralardan bir tapu alsam diyeceğim. Bir, bir milyon.
Oha.
Oha, adam ne kadar pahalıya satıyor.
Oğlum bir milyona git ev al ya.
Bir milyona giderim. Kendime yeni motor alırım.
Araba. Motor.
Ya artık iki motorum olur.
Alet.
Ha arkadaşlar bu arada şuradaki yeşil tarla da bizim. Şu ot, ot dolu olan yan tarafında.
Oy.
Benim acil bir motor almam lazım. Bir dahaki videom arkadaşlar ya Hello Neighbor iki olur ya da Dark Riddle olur arkadaşlar. Dark Riddle biri bitirmiştik hatırlıyorsanız. iki, iki de şehir hikayelerini bitirdik.
Ya oyuna gel oyuna.
Arkadaşlar hatta ben bu videodan sonra ar-, arka arkaya çekerim. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Motor da e, John Deere ama kaç beygir? yetmişlik herhalde. Kabini var. yetmişlikti değil mi?
Herhalde.
Ya da seksenlikti. seksenlik çeker mi? seksenliktir bu. seksenlikler hep kötü. Niye Hollanda'nın seksen, sekseni mesela gerçekte de kötü. Oyunda da çek.
Nereden biliyorsun kaç milyon? Sen bilmiyorsun.
elli değil mi? Ha, belki bundan bir tane daha alayım. Baksana. doksanlıkmış ya. Şurada doksan yazıyor. İyi, doksanlık motor. doksanlıksa neden bu kadar güçsüz?
Oyun oğlum bu gerçek değil ya.
Bizim doksanlık motorumuz vardı. Erkunt.
Hala var.
Yo, sattık sattık biz.
Değil mi? Kaçı?
Bilmem. Arkadaşlar ya konumuz konudan dönüyor. Bizim tarla yeşillendi bile ama tam ekmedim ya. Param gitmesin diye kendim ekiyorum ama ek büyük ekiyorum ya.
Bak şundan ekmez.
Oo, ben önceden ben e, bu tarlada tarlaya ekerken yuvarlaklar çiziyordum. E, küçükken tabletim varken. Şimdi tabletim yok. Hırsızlar.
Duygularım darmadağın.
Arkadaşlar abone olmak ve like atmak ücretsiz. Abone olun, like atın.
Yorumlar kapalı.
Yorumları açarım bu videomda. Ama arkadaşlar çocuklar için değil yazıyor yorumları açmak için.
Yazıyor.
Çocuklar için değil demem lazım ama çocuklar için arkadaşlar. Zaten Farming Simulator iki bin on altı neyi korkunç olabilir ki?
Niye? Yani.
Yani.
Bir anda ekranı
Ee, bir an, bir anda ek- ekrandan Granny çıkacak değil ya. <laughs> Tarlayı da ek büyük bir şey ektim ya. Neyse arkadaşlar burada bırakalım. Bir dahaki videomuz Lakredo videomuzdan sonra olsun. Hoşça